Evlensen benimle, yüzüksüz, eşyasız bir yağmurun altında.
Herkese lazım hey, finansçı da finansçı.
Mahir! Mahir!
Aman değil.
Mahir!
Hanife teyze ne araya giriyorsun sen ya? Ne istiyorsun benden? Çekil.
Mahir! Mahir! Uyansana.
Hanife teyze ne istiyorsun ya?
Ben pazara gidiyorum. Beni soran olursa çıktığımı söylersin, tamam mı?
Tamam. Havalara bak.
Kemal Bey ne yapıyorsunuz Allah aşkına?
Siz karışmayın hanım kızım. Dadandı bizim apartmana. 4 numaralı dairenin kızı için gıy gıy yapıp duruyor ya.
Ne var bunda? Aşık olmuş çocuk belli ki.
Hem de sırılsıklam. <laughs> Gündüz vakti serenat mı olur ya?
Aşkın gecesi gündüzü mü olur Mahir?
Olmaz.
Olmaz tabii.
Aşıksa alsın yüzünü, gitsin anasından babasından istesin.
Durumum olsa istemem mi be abla? Bak, yalnızca kutusunu alabildim.
Sen hiç merak etme.
Finansçı ablam var senin arkanda.
Laf ne yapabilecekmiş bakalım finansçı ablası?
Finansçı da finansçı.
İş ne ara bu hale geldi ya?
Ben de sizi karı koca ilan ediyorum.
Durun! Evlenemezsiniz.
Sebep?
Takıldınız bir finansçının peşine gidiyorsunuz. Düğün yapmak, bütün bu eşyalar almak kolay. Asıl ödemesi zor. Nasıl ödenecek bütün bunlar?
Finansbank'la ödemesi de kolay. Siz hiç merak etmeyin. Şimdi yüksek müsaadenizle evlensin mi çocuklar?
İki gönül bir olunca yuvayı finansçı yaparmış.
Ben de sizi karı koca ilan ediyorum.
Herkese lazım bir finansçı da finansçı.